Şampiyonlar Ligi beşinci hafta Çarşamba günü bülteninin en büyük maçında Arsenal Emirates'te Bayern Münih'i ağırlıyor. İki takım da dört maçta on iki puan topladı. Bayern birinci, Arsenal ikinci sırada. Bizleri bu akşam gerçek bir zirve mücadelesi bekliyor. Bu maçın en özel hikayesi ise hiç şüphesiz Harry Kane. Eski Tottenham yıldızı Kane, Premier Lig döneminde Arsenal'a en fazla gol atan Tottenham oyuncusu olarak tarihe geçmişti. Şimdi ise Bayern formasıyla bir kez daha Arsenal'ın karşısına çıkıyor ve geçmiş performansına bakarsak boş geçmeme ihtimali oldukça yüksek. Arsenal cephesinde Jesus, Havertz, Ödegaard, Magalhaes ve Gyökeres gibi çok önemli eksikler var. Bayern'de ise de eski Liverpool'lu Diaz, Musiala ve Alphonso Davies bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Ve burada çok kritik bir detay daha var. Arsenal bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı tüm maçlarda kalesinde gol görmedi. Fakat bu döngünün bu maçla birlikte bozulma ihtimali oldukça yüksek. Bu döngüyü bozacak en muhtemel isim yine Harry Kane. Nitekim Arsenal'ın ligdeki gol yememe serisi de kısa süre önce Sunderland deplasmanında sona ermişti. Bu yönüyle baktığımızda birçok ilkin yaşanabileceği, kırılma anlarına gebe bir mücadele bizi bekliyor. Her iki takım da kendi liglerinde şampiyonluğun en büyük adayları ve aynı zamanda bu sezonun Şampiyonlar Ligi finali için en güçlü iki favori. Belki de iki bin yirmi altı finalinin bir ön gösterimini bu maçta izleyeceğiz. Maçın tempolu, bol pozisyonlu ve iki tarafın da hücumda etkili olduğu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Benim skor tahminim Arsenal iki, Bayern Münih iki. Sen de tahminini yorumlara yazmayı unutma.